Bu çocuğunun dediği laflara bak. Yedirirmiş bana. Ulan benim okulumda bana posta koyuyor şerefsiz. Ben de onun belasını sikeceğim. Tamam kardeşim ya bırak. Sakin ol. Ya ne sakin olacağım ben? Dua etsin o manyak karıya, dua etsin o. Ağzını burnunu kıracaktım o. Ama geberteceğim o herifi. Geberteceğim. Çocuğunu geberteceğim. Çocuğunu geberteceğim.
Güzel çocuğum benim. Güzel çocuğum benim.
Anne, sen niye geldin?
Ben dün söylediklerinden sonra öyle duramadım. Sabahtan geldim bekledim kaçacağım deyince anneciğim ben çok korktum.
Anneciğim ne kaçması? Hem görmüyor musun? Kapıda güvenlikler var. Bak ben dün gece senin dediklerini düşündüm. Sen haklıydın. Bu fırsat bir daha geçmez elime.
Beni kandırmıyorsun değil mi anne?
Anneciğim ben seni ne zaman kandırdım, ne zaman yalan söyledim ben sana?
Söylemedin.
İnan bana o zaman. Ben paşa paşa okulumu okuyacağım.
Aferin aslan oğlum benim, aslan çocuğum. Güzel çocuğum.
O ne be bismillah?
Ne oluyor lan?
Seninle hesaplaşacağız demiştim değil mi?
Defterini kitabını aldıysan tutarız hesabı da. Derdin ne senin?
Sensin. Gıcık oluyorum sana. Hiç sevmedim seni.
Ne yapacağız? Bunları mı alıyorsun arkana?
Ben elimi boka sürmem oğlum. Oğlum ne bakıyorsunuz? Alsanıza! Fırat!
Bu mu lan köpeği aldığınız herif ha? Bu mu? Baksanıza nasıl it gibi çöktü önüme. Nesiniz oğlum siz? Ha? Kimsiniz siz? Kimsiniz? Bu musunuz oğlum siz? Ha? Nesiniz siz? Mahkumsunuz siz, mahkum. Senin ondan, onun senden bir gram eksiği fazlası yok. Baksanıza etrafınıza. Bak. Dört duvar parmaklık. Sizden nefret eden gardiyanlar. Ananız yok, babanız yok, kardeşiniz yok. Hiçbir şeyiniz yok da şerefinizle mi kaybettiniz lan ha? İtin sözüyle birbirinizi yiyorsunuz, avuç açıp dileniyorsunuz. Bu musunuz oğlum siz? Suçunuz her ne olursa olsun adam olan her yerde adamdır. Ama yok. Ben adam değilim. Bu piçin köpeği olacağım diyorsanız o zaman gelin vurun lan he. Hadi. Gelin vurun. Yok mu lan öyle bir delikanlı aranızda ha? Yok mu?
Gel gözüm gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.